Tarih boyunca büyük imparatorlar, sultanlar tarafından paylaşıldı. Şehrin yöneticileri adlarını ölümsüz kılmak için bu tepelerden birine unutulmayacak bir yapıt bırakıp tarihin unutulmazlarına eklendiler. Dünyanın en büyük kozmopolit merkezlerinden olan İstanbul'a taşıdıkları kültürler şehrin kültürünü daha da zenginleştirdi. Şairlere, sanatçılara, aşıklara ilham kaynağı olan eşi benzeri olmayan bir güzellik yarattılar. Yapımı 1557'de biten Süleymaniye Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü döneminde Kanuni Sultan Süleyman'ın ve imparatorluğunun büyük gücünü sergilemek amaçlı Mimar Sinan'a yaptırıldı.
Süleymaniye Camii'nin planı avlu ve asıl cami olmak üzere iki kareden oluşan bir dikdörtgen biçimindedir. 3 senede binanın temeli yeryüzüne yükselip meydana çıktı ve bir yıl o halde kaldı. İç avluya üç kapıdan girilir. Orta kapısı Mimar Sinan'ın diğer eserlerinde görülmeyen boyutlarda ele alınmıştır. Kapının iki yanında 12 pencere vardır. Avlunun zemini mermer kaplıdır. Onarım görmüş kubbeleri bütün ihtişamına rağmen mütevazılığıyla kendi çağının tüm ruhunu yansıtır. İç avlunun en önemli süslemesi 10 pencerenin üstünde bulunan çinilerdir. Çinilerde yer alan ayetler ünlü hattat Karahisarlı Ahmet Efendi ve öğrencisi Hasan'ın eseridir. Avlunun dört köşesinde dört minare bulunur. Avlunun ön cephesinde olanlar kısadır, camiye yakın olanlar ise uzundur.
63 metreye 68 metre ölçülerinde kareye yakın planlı olan cami kesme taştan yapılmıştı. Caminin üstünü 2,5 metre çapında bir ana kubbe örter. Yerden yüksekliği 53 metredir. Caminin içinde birçok özellik bir araya getirilmiştir. En önemli özelliği akustiğidir. Caminin bir yanından çıkan ses her yerden duyulur. Muhteşem Süleyman'ın insanlığa bıraktığı Muhteşem Süleymaniye, ışığın ve sesin dünyadaki cennetidir.
Rivayete göre Sultan Süleyman bir gece rüyasında Hazreti Muhammed'i gördü. İkisi Haliç ve Boğaz'a nazır bir tepedeydi. Peygamberimiz padişaha oraya bir cami yaptırmasından bahsediyordu ve mihrabı ile minberin yerini tarif ediyordu. Ertesi gün Kanuni hemen Mimar Sinan'ı çağırdı. Onu rüyasındaki tepeye götürdü ve tam rüyası anlatırken Mimar Sinan, "Sultanım, mihrabı burada, minberi şurada olsun" deyince Kanuni şaşırdı.
Külliye inşasında 896.360 altın para ve 82.900 akçe, yaklaşık 3.200 kilo altın harcandı. İnşaatta 1713 Müslüman, 3523 işçi çalıştı. Külliyenin kuzeybatısında aşevi ve misafirhane bulunuyordu. Düğmeciler Hamamı denilen Süleymaniye Hamamı külliyenin güneydoğu köşesindeydi.